Denizdeki Taş. Yazın kavurucu güneşi dağların tepelerinden kendini göstermişti. Çoppa güneş ışıkları odasına dolunca gözlerini açtı. Hemen camdan dışarı baktı. Gökyüzünde tek bir bulut bile yoktu. İçinde kocaman bir sevinç belirdi. Çünkü bu söz verdikleri gibi denize gidecekleri anlamına geliyordu. Koşarak mutfağa girdi. Annesi hazırlık yapıyordu. Masanın üzerindeki piknik sepetini görünce mutluluktan zıpladı. "Anneciğim, yardım edebileceğim bir şey var mı?" dedi en sevimli gülüşüyle. Annesi eğilip ona sarıldı. Alnına kocaman bir öpücük kondurdu. "Her şey hazır sayılır tatlım. Sadece babanın uyanması kaldı. Onu uyandırmama yardım eder misin?" Çoppa hızla babasının odasına koştu. Yatağa atladı, babasının yanağından öptü. "Uyan uykucu babiş" diye kahkaha attı. Babası gözlerini açıp önce kızına, sonra kapıda gülümseyen annesine baktı. "Sanırım herkes gitmeye hazır" dedi. "Evet, sadece sen hazır değilsin" diye güldü Çoppa. Babası onu gıdıkladı, odada kahkahalar yankılandı. Hazırlanıp arabaya bindiler. Babası en sevdikleri şarkıları açtı. Yol boyunca şarkı söyleyip eğlendiler. Denize vardıklarında Çoppa hemen kumların üzerine koştu. Kumlar sıcaktı ama denizin suyu serindi. Hemen kolluklarını takıp suya girdi. Dalgalar onu bir oraya bir buraya savurdu. Çok mutluydu. Ama birden elindeki gözlüğü suya düşürdü. Dalgalar gözlüğü uzaklara sürükledi. Annesi yüzerek gözlüğün peşinden gitti. Çoppa da arkasından gitmek istedi ama ayağı bir taşa bastı. Sivri taş ayağını acıttı. "A!" diye bağırdı Çoppa. Gözlerinden yaşlar aktı. Babası onu hemen kucağına aldı, ayağını sardı. Az sonra annesi elinde gözlükle geri döndü. Çoppa'yı ağlarken görünce telaşla yanlarına koştu. "Anne, hep senin yüzünden oldu. Gözlüğün peşinden gitmeseydim ben de taşa basmazdım" diye kızdı Çoppa. Annesi gözlerini üzüntüyle kızına dikti. "Özür dilerim güzel kızım. Senin canın yansın ister miyim hiç? Gözlüğünü çok sevdiğin için almak istedim" dedi ve kızını yanağından öptü. Çoppa annesine kızdığına pişman oldu. Onun suçu olmadığını biliyordu. Hemen sarılıp özür diledi. Birlikte yemeklerini yediler. Ayağı iyileşince Çoppa kumsalda yürümeye başladı. Fakat denize girmeye cesaret edemiyordu. Tam o sırada küçük bir kaplumbağa gördü. Yanına yaklaştığında fark etti ki kaplumbağanın ayağı da yaralıydı. "Anne, küçük kaplumbağanın ayağına bak, tıpkı benimki gibi" diye bağırdı Çoppa. Kaplumbağayı alıp babasına götürdüler. Babası onun da yarasını temizleyip küçük bir bant yapıştırdı. Çoppa kaplumbağayı kucağına aldı, ona sımsıkı sarıldı. "Adı Tospiş olsun" dedi gülerek. Annesi gülümsedi. "Hayvanlara bakmak sorumluluk ister. Onu sevecek ve ilgileneceksen elbette evimize götürebiliriz." Çoppa'nın gözleri parladı. "Tospişimi çok seveceğim, ona hep bakacağım."
Önce kaplumbağa için küçük bir ev aldılar. Sonra hep birlikte evlerine döndüler. O gün Çoppa'nın ayağı acımış, kalbi biraz kırılmıştı. Ama sonunda yeni bir dostu olmuştu. Ve bugün onun için hem hüzünlü hem de çok mutlu bir gün olarak kalacaktı.